Gökyüzü rehberiniz Astrofoni'ye hoş geldiniz. Merhaba sevgili oğlaklar ve yükselen burcu oğlak olanlar. 18-24 Mayıs haftasına hoş geldiniz. Sevgili oğlaklar, haftanın ilk günü 18 Mayıs'ta 26 derece Boğa burcunda yeni ay doğacak. Bu yeni ay sizin 5. evinizde doğacak. Keyifli ve şanslı bir evdir 5. ev. Dolayısıyla buradaki yeni aylar sizin de yaşamınıza biraz daha eğlence, keyif, şans verebilir. Aşk ve duygusal konular hareketlenebilir. Yeni gelişmeler gündemde olabilir. Yeni teklifler alabilirsiniz. Çocuklar, hamilelik, doğum gibi konular da yine bu yeni ayın kavramları arasında bunlarla ilgili bazı gelişmeler söz konusu olabilir. Yaratıcılığınızın güçlendiği, kendinizi iyi ifade ettiğiniz, sosyal ortamlarda dikkat çekebileceğiniz bir dönemdesiniz. Siz de yaşamınıza biraz daha fazla eğlenceyi, keyfi, zevki dahil edebilirsiniz bu dönemde sevgili oğlaklar. Evet, diğer önemli bir gelişme ayın 19'unda İkizler Burcu'ndaki Merkür retro harekete başlayacak ve 12 Haziran'a kadar devam edecek bu retro hareket. Merkür retrolarının etkilerini artık hepimiz biliyoruz. Genel olarak günlük yaşamda biraz böyle iletişimle ilgili konularda, kullandığımız araç gereçlerde sorunlar çıkarabiliyor. Sizin şu sıralarda Merkür 6. evinizde ilerlediği için özellikle iş ve çalışma konularına dikkat etmek gerekiyor. Yani günlük yaşamınızda kullandığınız araç gereçler, elektronik araçlar, iletişim cihazları, evde veya ofiste kullandığınız her türlü araç gereçte biraz böyle sorun çıkabilir bu dönemde. Onarım gerekebilir, tadilat gerekebilir. Özellikle yapacağınız toplantılarda, görüşmelerde, anlaşmalarda daha dikkatli olmanız gereken bir dönem. Ama geçmiş konuları bu dönemde ele alabilirsiniz, düzenlemeler yapabilirsiniz. Hesap yapmak için, bütçenizi bir gözden geçirmek için, evinizi düzenlemek, dolapları şöyle bir yerleştirmek için, ayıklamak için gereksiz olanları bu dönemde rahatlıkla yaşamınızdan çıkarabilirsiniz. Olumlu olarak da değerlendirebileceğiniz bir dönem sevgili oğlaklar. Evet, ayın 21'inde Güneş İkizler Burcu'na geçecek ve ayın son haftasından itibaren artık iş hayatınız daha fazla gündemde olacak. Güneşin enerjisi bu alanı çok daha fazla aydınlatacak. Belki biraz daha fazla çalışmak zorunda kalacaksınız. Ama yaşamınızın hareketlendiği bir dönem olacak sevgili oğlaklar. Evet, bu haftanın son günlerinde biraz dikkat etmemiz gerekiyor. Yengeç burcunda ilerleyen Venüs, burcunuzda ilerleyen Plüton'la karşıt açı yapacak. Yani ilişkiler evindeki bir Venüs, burcunuzdaki Plüton'la karşıt açı yaptığında üzerinizde biraz böyle ilişki kurduğunuz kişilerle olan ilişkilerde baskı hissetmeniz mümkün. Kıskançlık olabilir, manipülasyon olabilir, bazı hırslar, tutkular gündeme gelebilir. Merkür'ün de retro olması biraz böyle eski konuları, eski kavramları günlük yaşamınıza taşıyabilir.
Özel bir ilişkiniz olabilir, eşiniz olabilir, partneriniz olabilir veya iş ilişkisi içerisinde olduğunuz kimseler olabilir. Her türlü ilişkiye hafta sonu özellikle dikkat edin sevgili oğlaklar. Önümüzdeki hafta görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Aralık ayının ilk yarısı sizin için daha hareketli, keyifli enerjiler taşırken ikinci yarısı biraz